Ankara'dan tekrar selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiratemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz Eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden evinizden online olarak alabilirsiniz. Refik Korkmaz Eğitimleri üç modülden oluşur. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürer. İkinci modülde neler var derseniz, ikinci modül eğitiminde mucize enerjiyle nasıl rahatsızlıklar iyileştirilebilir bunu öğreneceksiniz. Hangi rahatsızlıklar? Tüm iç organları, tüm kemik deformasyonları, ayrıca fibromiyalji. Yani iç organlarının sağlık durumuna bakabiliyoruz, analiz edebiliyoruz. Ve onları mucize enerjiyle dakikalar içerisinde nasıl iyileştiriyoruz bunu öğreniyoruz. Ayrıca mucize enerjiyle tüm kemik deformasyonlarını nasıl iyileştirebilirsiniz bunu öğreneceksiniz. Tabii ki rahatsızlıkların sebebini ve ne zaman geldiğini de birinci modülde öğrenmiştiniz. İkinci modüldeki tüm rahatsızlıklarda bunları uygulayabileceksiniz. Fibromiyalji, kronik kas ve eklem ağrıları. Bunların da öncelikli olarak ne zaman ve hangi sebeple geldiğine bakıyoruz. Sonrasında mucize enerjiyle iyileştiriyoruz. İkinci modül konuları, konuları da çok zengin içerikli, çok önemli konular. İkinci modül eğitimi de bir tam gün sürüyor. Bu eğitimi benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak almak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.